Nitro Mekatronik'ten herkese merhabalar. Sizlere kolon kilidi emülatörümüzü göstermek istedik. Megane 4 aracımız. Bu kolon kilidi Renault Kadjar, Talisman, Megane 4, Nissan Qashqai, Micra gibi araçlarla uyumlu. Örnek veriyorum, kolon kilidi arızanız varsa aracınız start stop'a bastığınızda kontağı bile açmayacaktır, çalışmayacaktır. Bunun için yapmanız gereken kolon kilidini hemen yeri burada sökmek. Sonra sırasıyla emülatördeki tırnak üst tarafta siyah kabloyu 1 numaraya, yeşil kabloyu 2 numaraya, beyaz kabloyu 3 numaraya, kahverengi kabloyu sağ alta, kırmızı kabloyu da hemen sağ altın bir yanına takmamız gerek. Bağlantı şemasını da sitemizden indirebilirsiniz. Şimdi emülatörü taktıktan sonra start stop'a bastığımızda gördüğünüz gibi aracımız çalışmakta. Şimdi tekrar kapatalım aracımızı. Tekrar kontak açalım. Frene bastık. Şimdi tekrar kapattık. Emülatörü çekiyorum. Bakın. Kontağı açmıyor. Araç çalışmıyor. Bu tür kolon kilidi arızalarında emülatörle çözüm sağlayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.